Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bakalım bakalım. Ben bir kere çıkmak istiyorum. Aa, burada anahtar var. Alsam mı ki? Bir de çıkayım mı ki? Alayım bari arkadaşlar. Aldık. Ve ikide bir de ses çıkıyordu. Her zamanki gibi. Üste bir çıkalım. Oh. Bombama bak. Şimdi açalım. Bunu da açalım. Bu ne? Aa, bu da kırmızıymış. Açalım. Aa, kedi. Atla atla atla. Çok kolaydı. Ve ben kazandım, sinirlendi. Benim niye kedimi kaçırdın? Seni döveceğim oğlum. İşim bitti diyor. Arkadaşlar bu tamamen şanstı. Ben bunu bilerek yapmadım. Bu tamamen şanstı. Oha ya. Bütün şansımı buna kullandım. O yüzden artık çok şanssızım. Aboye tabii. Neyse görürüz birazdan. Arkadaşlar. Şu bir %100 olsun. Nasıl oldu ama şimdi. Ne yapacağız ki? Pastasını mı yakacağız oğlum? Ne oldu? Bilmem. Pastasını aldı. Acı sos mu dökeceğiz? Bilmiyorum. Ben üstteyim şimdi, o üste çıksın. Bu çöpün içinde sanki bir şey var ya. Yok. Şu anahtarı da alayım. Diğerinde lazım olmuştu. İnşallah buna da lazım olur. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunu, Scary Teacher gitti mi? Gitti. Abim de videoyu beter etti. Acı sos dökeceğim senin şeyine. Tuz da dökeceğim. Tuzu. Gel tuz. Acı sos. Gel. Sen gel.
Sonra yaparız. Dök şunun içine. Pastayı da al. Kaç. Şu pastayı yiyeceğim. <laughs> Bu pastayı ne yapacağım oğlum? Şunu ben alayım. Şöyle bir atayım. Pastasını mı kaçıracağız oğlum? Şunu ben bir açayım ben. Herhalde içine biz gireceğiz. Bu ne? Aldım. Aa, havai fişek. Scary Teacher'ın doğum günü. Doğum günün kutlu olmasın Scary Teacher. Şöyle bir gidelim, sen öyle giderken sen işte ben işteyim bak. Haydi yallah. Tuzla bir ilgisi var bence. Bir işe yarıyor anlamadım ki. Allah Allah. Bir pastayı komple alacaksın. Götüreceksin evine yiyeceksin. Ama öyle değil. Şöyle mi? Aslında üzerine mi basacağız oğlum? Ne yapacağız? Şimdi hiçbir şey. Allah Allah Allah. Arkadaşlar ben YouTube Reis'ten bakacağım.
Şaka şaka. Arkadaşlar gideceğim arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım, bir yolunu bulacağım arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar herhalde yaptım. Belki yapmışımdır. Şeyin içine şampuan sürdüm. İnşallah olmuştur. Ama bence olmadı çünkü gitmiyor. Ya da gidiyor. Gitmiyor. Bana doğru geliyor. Oğlum bende ne istiyor ya? Yürü git. Allah Allah, saklan ya. Ben yokum burada, yokum. Tamam, Star'ı gitti. Gitti ya deli. Ya oğlum sen de git artık ya işte. %100 yanlış yaptım o zaman. Arkadaşlar yanlış yapmışım. Tekrardan bakıyorum çünkü onunla hiç ilgisi yoktu. Bir şeyin içine sadece saç jölesi gibi bir şey sürdüm. Hayır, enerjim bitiyor. Daha bitti bile. Bir tane enerji olması lazım oğlum. Allah. Enerji 100 coins. İyileştim. Şunu da içeyim de şuraya gizlemiş ya. İçtim bile. Neyse. Buralara bir bakacağım. Oo, bilgisayarım da varmış. Ya. Oğlum acayip korktum lan. Bunun neyse ya. El fenerini ben de alacağım. Alamıyorum mu? Diye gösteriyor şurada. Alınmıyormuş herhalde. Ama bilgisayar nasıl kullanılıyor hiç. Çok saçma. Neyse. Sen manken miydin lan?
Bu sana hiç benzemiyor. Bu herhalde onun ikiz kardeşi var. O da o. Neyse yapamadım herhalde ben arkadaşlar. Zaten büyük yapmışım. Dev gibi yapmışım. Neyse ama zevklendim ben.
I'm definitely the best chef in the world.
Uş. Ha, onu mu yapacaktık lan? Karıştırıyor. Oha. Var. Yürü git ya. Gitmiyor da ya yukarı, ben yukarıya gideceğim, o da yukarıya gidecek şimdi. Neyse arkadaşlar onu yukarıya şimdi göndereceğim. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yapamadım. Olmuyor. Sinir oldum. Sinir krizi geçiriyorum. Yapamadım. Çakmak. Aa, elimde çakmak varmış. Çakmakla evini yakacağım oğlum. Oğlum gideceksin evini yak. Bütün olaylar bitsin lan. Ama yakılmıyor. Keşke yakılsa. Olmuyor. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Güle güle. Bye. E beni kovalayacağım mı? Tam oradaymış. Bye.